Maksat Muhabbet kanalından hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün biraz ışığımız daha karanlık olabilir. Çünkü kullandığım ışık ne yazık ki şu an infilak etti ama dedim ki ben videosuz bırakacağıma normal odan ışığıyla video çekip üzerine böyle biraz editlerim. Herhalde ışığı falan değiştirip bir şeyler yapabilirim diye düşündüm. O yüzden gene videomuzu çekmeye karar verdim. Kanalıma hala da abone değilseniz bakın e, bu uyarıları yapmama rağmen hala sevgili kardeşlerim izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz yani. Lütfen, lütfen diyorum, abone olursanız e, beni çok mutlu, mesut edersiniz sevgili arkadaşlar. Kanalımız güzel güzel büyüyor yani bir şekilde sizlerle beraber, yorumlarınızla beraber, beğenilerinizle beraber bunu bizzat görüyorum ve mutlu oluyorum yani. Bu mutluluk sizlere de yansıtırım yani ilerleyen zamanlarda iyi yansıttığımı da düşünüyorum. Yani böyle bizim dediğim gibi bir aileciğimiz var şu anda, aileciğimiz koca bir aile olma yolunda. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Evet, ee, birkaç tane yorumların içerisinden bir tane yorumu çok sevdim. O arkadaşın fikrine çok önem verdim. Dedim ki ben bunu e, yapabilirim. O yüzden buradan hemen bunu size söylemek istiyorum, aktarmak istiyorum. Dedi ki abi, yorumlarda da zaten görürsünüz. İzleyiciler sana belirli itiraflarını söylesinler, itiraflarını yazsınlar. Bu itiraflar üzerine biz de, yani sen de yorum yap, analiz yap. İşte bunun üzerine bir muhabbetimiz olsun diye söyledi. Ben de çok mantıklı buldum. O yüzden sevgili arkadaşlar, eğer itiraflarınız varsa bu videonun altına itiraflarınızı yaparsanız bir videoda o itiraflarınız üzerine gelecektir. Buradan bunu da söylemiş olayım sevgili arkadaşlar. Bu arada bugün ee, çalışırken burnuma acayip bir şey kokusu geldi. Kıtır ekmek, böyle yanmış ekmekler falan oluyor yani. Anneler böyle kızartır. Sabah kahvaltılarında dedim ki Allah'ım, yani dedim ben bugün kesin bunu yemeliyim. O yüzden eve geldim şu an normal yemeğin üzerine. Normal yemeğini yedim yani. Onun üzerine gittim bir de üç dilim ekmek kızarttım üzerine böyle Trabzon tereyağını da sürdüm. Ee, dedim ben bunu da yiyeceğim çünkü bugünden beri hakikaten burnuma o kızarmış ekmek kokusu gele gele gele. Yani dedim ki eve bir an önce gidip bunu yapmalıyım. O yüzden kusura bakmayın yani yaptım ve şimdi yiyeceğim yani. Tabii ki yerken aynı zamanda muhabbetimizi, sohbetimizi edeceğiz. Bugün değişik iki tane konum var. Yani değişik dediğim bizim sohbetlerimizin dışında biraz da gelişen, beni rahatsız eden, sizler için nasıl olduğunu bilmiyorum ama beni rahatsız eden iki konu var. Onları yine burada değerlendireceğiz sevgili dostlar.
Gençlerimiz iş bulamıyor. Geleceğimiz iş bulamıyor. Geleceğin kaygısı, gelecek. Aa, bu bizim Z kuşağı var ya, Z kuşağının gelecek kaygısı üzerine biraz e, gideyim dedim. O yüzden konuyu öyle seçtim ha. Döküyoruz buralara da. Hanım bizi kıracak kıracak. Sevgili arkadaşlar, devlet dairelerine gidiyorum, bazı kurumlara gidiyorum, bakıyorum ki altmış yaşında, yetmiş yaşında çalışanlar var hala. Dedeler, nineler yani. Bırakmıyorlar işte. E bunlar bırakmazsa kim gelecek yani? Nasıl iş bulacağız? Arkadaşlarımız, gençlerimiz nasıl iş bulacak? Emekli olmuyorlar. Bir bakıyorum böyle kettle'dan su kaynatmışlar. Çay demliyorlar. El işi yapanlar mı ararsın? Ben bunları abartmıyorum bak. Gördüm. Boş mesai yapanlar mı ararsın? Ya ben kurum ismi vermeyeyim de bir kurumda ayakkabısının topuğuna basmış. Deri kapılı bak, deri kapılı hani ne derler ona böyle deriler, deri kaplamalar olur ya böyle nokta noktada. Hani yatak basaların arkalarında olur. Öyle kapılardan böyle iyi bir iyi bir memur yani. Kırma topuk geziyor abi mesai saatleri içinde yani. Dedim Allah'ım şu da maaş alıyor bu devletten yani, ödüyor, ödediğimiz vergilerden bunlar maaş alıyor, acaba ne iş yapıyor? Biliyorum da şimdi buradan demiyorum yani. Abi, amca bırakın artık yani, emekli olun. Emekliliğinizi isteyin. Gidin böyle Ege kıyılarına, Akdeniz kıyılarına emekliliğinizi geçirin. Ne bileyim kayık kayık falan alın, denize açılın, balık tutun. Akşam sofranızı kurun, mezelerle beraber aleminizi yapın. Keyfinizi çıkarın. Yok, adam hala çalışıyor. Ondan sonra benim genç kardeşim üniversiteden mezun. Gidecek bir A V M'de satış danışmanlığı yapacak. Normal. Boşalmıyorlar ki dolduralım. Bırakmıyorlar ki yerine birisi gelsin çalışsın. Yok abi. Ölümüne çalışacak. Bu parayı nereye koyacaksınız kardeşim? Oğlunu kızını evlendirdin, torununu evlendirdin. Ne bekliyorsun ya? Torunun torununu mu evlendireceksin?
Sorsan üç kuruş memur maaşıyla geçiniyoruz. Memur maaşıyla geçiniyoruz. Bu devirde memur maaşı gayet güzel yani bana sorarsanız. Hani şimdi diyeceksiniz sen, ben kuryeyim, ben güzel kazanıyorum, sıkıntı yok elhamdülillah. Ama ben yardırıyorum yani, kuryelerin nasıl zor şartlarda olduğunu zaten biliyorsunuz. Ben de isterim bilgisayar başında oturup da gazetemi açıp internet varken gazete okumak. Bu da farklı bir fantazi yani. Gelişmişliğin artık farklı bir boyutu ya da salmışlığın diyeyim yani. Gazete okumak. Hala gazete okunuyor mu ya? Gazetenin o kokusu var ya böyle petrolden yapılıyor. O koku benim mesela çok hoşuma giden. Herhalde benzin kokusunu sevdiğimden oturuyor olabilir. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Neyse saptırmayacağım konuyu. Gazete okuyor. Adam maaş alıyor. Benim bir tanışım var. Sözüm meclisten dışarı iki sene boyunca işe gitmedi şerefsizim. İki sene boyunca işe gitmedi. Devletten takır takır maaşını aldı. Devlet babamız bizim. Aa, baba baba. Devlet baba. Yatırdı adam maaşını. Sonra bir de emekli oldu. O emekli ikramiyesi. Ondan sonra bir de daha adını bile yani devamlı söyleyeceğin aklında duracak bir tane oğlu var. Çok iyi, iyi bir insan o çocuk. O oğlunu bile işe koydu, o da memur. Geçen gördü beni. Abi dedi ne yapıyorsunuz burada? Dedim ne yapayım oğlum? İşimiz var. Abi dedi ben de çalışıyorum dedi. Şimdi dedi adam olacak falan. Ben dedim senin adamanın da amına koyayım, senin de amına koyayım. Ulan dedim babanın sayesinde gelmişsin buralara. Yolda yürüsen yüzüne bakmazlar. Bir de bir sapık, bir sapık. Öyle böyle yok. Çalışırken bazı kız arkadaşlarım gelirdi. Samet abi derdi, şöyle birini tanıyor musun? Ulan derdim tanıyorum. Ondan sonra abi bu bana yazıyor ulan yazmayın diyorum bu cinsi sapığı. Abi zaten sapıkça yazıyor. Bana diye şikayet ederlerdi çocuğu. Çocuk kalbim ya. Ne yapsın görmemiş. Ama suç onda değil, suçunu yetiştiren ana baba da. Nasıl yetiştiler onu biliyor musun? Ulan bu konuyu nasıl getirdim ben? O çocuğa neyse ya, bu çocuğu konuşmaya gerek yok, gıybet gibi bir şey oluyor bu. Yani demem o ki nenelerimiz, teyzelerimiz, işte amcalarımız, dedelerimiz lütfen emekli olun artık. Gençlerimize yol açın.
Şimdi onlar çalışması için pozisyon açılması lazım. Pozisyonu da kim açacak, siz açacaksınız. E, pozisyon konusunda da gayet tecrübeli olduğunuzu düşünüyorum. Biliyorsunuz yaş gereği tecrübeli insanlar pozisyon babında da yani tecrübelidirler. O yüzden pozisyonlar açalım lütfen. Emekli olacaksak olalım, olmayacaksak da insanları mağdur etmeyelim. Bu Instagram'da falan görüyorum böyle iş dolandırıcıları böyle hani şey kamu kamuya girmek biliyorsunuz herkesin isteyeceği bir iştir yani, kamu işi, devlet devlet dairelerinde niye yatarak para kazandığını biliyorlar ya. İnsanlar da gördüğü için bunu talep ediyorlar. Ya devamlı önüme düşüyor işte K P S S, K P S S S işte bilmem ne işçi alımı, oraya alın, buraya alın, şuraya. Ulan giriyorum reklam, giriyorum reklam. Bir türlü iş ilanı sayfasına giremiyorum. Amaç sayfayı takip edelim işte. Haber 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 böyle tuhaf tuhaf şeyler yani, yok böyle şeylerin gerçekliği yok. Böyle insanların şeyleriyle oynuyorlar, hayalleriyle oynuyorlar. Adam diyor ki la iş ilanı var, K P S S'siz bizi alacaklar, tıklıyor bir reklam, tıklıyor bize, bir siteye atıyor, oradan oraya, oradan oraya. Sonra adamın vaktini çalıyorsunuz yani. Bunları da yapmayın yani. İnternet dolandırıcıları var işte. Bunlar internet dolandırıcısı, zaman dolandırıcısı bu pezevenkler. Ondan sonra on bir geliyor, on birden sonra on iki geliyor zaten. Sayılar gayet güzel şeyler. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İnanın var ya, o kadar çok konu var ki konuşacak. Bizim bir arkadaş var. Diyorum ona bu, şu konuları konuşacağım, bu konuları kon ya diyor onları konuşma diyor, alırlar seni içeri falan filan, sıkıntı olur. Ya diyorum niye alacaklar, ben kimseye hakaret etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Burada e, özgürce bir düşüncemizi beyan ediyoruz yani, var mı bunda bir sıkıntı? Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez, izleyen izler, izlemeyen izlemez zaten. Yani o konuda zaten hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Öyle diyeyim arkadaşlar. Dediniz abi yemek ye, yemek ye. Ben de gecenin bir vakti ya. Al işte. Ekmek kızarttık, Trabzon tereyağlı yiyoruz yani. Allah'tan da evde kimse yok. Yoksa oturma odasında bunlar yere dökülüyor. Yazık günah. Ondan sonra Samet eline elektrik süpürgesini alacak, temizleyecek. Bu odayı bir tek ben temizlerim ha. Vallahi hanım evi temizler. Bu odada ben yatıp kalktığım için. Gelir kapının önüne koyar elektrik süpürgesi. Al siktir git de burayı temizle. Ben de yapacak bir şey yok, eşek gibi ya. Temizlerim yani. Hayat eşit. Yapacaksın yani. Ne de evli olunca evi temizleyeceğim, temizlemeyeceğim diye bir şey mi var? Yok. Yeri geliyor çamaşır yıkıyoruz, geri geliyor bulaşık makinesini dolduruyoruz, boşaltıyoruz.
İşte dedim dedim hanım aradı beni şimdi. Geliyormuş bayırdan yukarı. Ekmek var mı dedi. Aa, ekmek yiyorum vallahi. Videoyu da kapatacağım arkadaşlar. Kaç dakikalık video oldu bilmiyorum şu anda. İkinci partı yani ikinci kestim ya, bilmiyorum. Çabuk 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 yapalım, yiyelim. Geliyor vallahi. Göt korkusu. Böyle bir şey sevgili arkadaşlar. Evlenmeyin. Evlenmeyin, evlenmeyin, bekar gezin. Bekarlık sultanlığı da geçti. Bekarlık var ya. Ee, cennet, cennet. Dediğimi yapın. Evlenmeyin. Yani en iyisini bile bulsanız evlilik kurumu günümüzde çok zor ya. Alttan al, alttan al, alttan al. No problem. Bundan sonra işte benim gibi böyle videoyu yarım kesmek zorunda kalırsınız. Sevgili dostlar, hepinizi seviyorum, öpüyorum. Son dilimi yemeden içimde patladı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak, öpüyorum sizi.